Cezaevine gidiyorum.
Sen de geliyorsun.
Ankara'yı Keşfediyorum serisinde 8. duraktayız.
Şaka mı bu ya? Şaka mı bunlar?
Olmasa turistler gelir mi oraya?
Yani doğru söylüyorsun, merak etme. Biz de Kırşehir'den geliyoruz da.
Ne?
Kırşehir'den.
Nere? Siz nerelisiniz?
İşte Kırşehirliyiz biz. Kuzenim. Beraber geldik.
Tamam da Kırşehir neresi?
Merkezdeyiz biz.
Ha.
Çarşısında hı hı. 9. 10. Koğuşu gezelim gel. Nereye müşahede odasına bakalım gel.
Şey yapmadım. Sadece namusuma sahip çıktım. Allah'ım var mısın? Ben ne yaptım sana?
Başım, başım, başım ağrıyor.
Sesimi duyan yok mu? Daha ne kadar sürecek bu?
Çekecek misin? Tabii ki.
Ay yapmışlar. Karşısı hamammış.
Özgürlük diye özgürlüğünü kaybettin ama neyini kaybetmeydi?
Onurunu.
Onurunu kaybetme.